Merhaba arkadaşlar. Bu videoda tutkalsız, boraksız slime yapacağız. Yapacak olduğumuz slime 3 renkli cam, şeffaf slime olacak arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım çünkü kullanacak olduğum ürünü ikinci kez deniyorum. Bu ürünü sizlere daha önce tanıtmıştım. 3 kez deneme yaptım çünkü ürüne ben de yabancıydım. Hatta sizlerle birlikte açmıştık bu ürünü. Üçüncü denemenin sonunda muhteşem güzellikte bir slime elde etmiştik. O zaman soğuk suyla yapmıştık. Bu kez sıcak suyla yapacağız. Şimdi malzemelerimizi tanıyalım ve yapımına başlayalım. Şimdi sadece sıcak suya ihtiyacımız var. Ve bir de PVA, polivinil alkol kullanacağız. İstediğimiz renkte de boyalarımız var. Bu boyaların hiçbir önemi yok. Bakın burada gıda boyam var. Pembe renkli keçeli kalemim var. Burada da sarı toz gıda boyam var. Ben daha canlı renkleri sevdiğim için bu renkleri tercih ettim. Ve bir diğer malzememiz de saklama kabı. 3 renk yapacağım için 3 tane saklama kabına ihtiyacım var. Çünkü slime'ımı yapıp renklendirdikten sonra bir gün bekleteceğim. Hazırsanız hemen başlıyorum. PVA tozunu size daha yakından göstereyim. Bakın işte böyle. Beyaz renkte kristalleşmiş tuz ya da şekere benzer bir madde. Hiç kokusu yok, rahatsız etmiyor. Elimizle oynadığımız zaman da elimize bir rahatsızlık vermiyor. Ben bu ürünü çok beğendim arkadaşlar. Yeni tarifler geliştirmeye devam ediyorum. Güzel sonuçlar elde ettikçe sizlerle paylaşacağım. Bakalım bu tarifimi beğenecek misiniz? Slime yapacak olduğum kabın içine sıcak suyumu boşaltıyorum. Üzerine azar azar PVA tozunu döküyorum. 3 renk yapacağım için suyun içine biraz fazlaca toz ekliyorum. Evet, bu kadar yeter. Sıcak suyun içinde yavaş yavaş çevirerek tozların jelleşmesini bekliyorum. İşte slime'ımız hazır. Oldu bile. Ama bekledikten sonra daha güzel oluyor.
Yoğurdukça içindeki kabarcıklar artıyor. Bir gün beklettikten sonra kabarcıkların hepsi gidiyor. Hatta size bir denememi göstereceğim. Bakın ben bunu öyle gelişigüzel denemiştim. Atmayın bakalım nasıl bir şey olacak dedim. Hem sonucu arkadaşlarıma da göstermiş olurum diye. Bakın böyle bir deneme yapmıştım. Sadece suyla yaptım bu. Ve bunu dün yaptım. Daha doğrusu şöyle. En alttaki sadece suyla olan, üstündekine boraks kullandım. Bakın yine şu beyaz olan yerlerde kremler var, tıraş köpüğü var. Azar azar hepsinden denedim. Hepsini bu kabın içine attım. Bu kapla birlikte çöpe atacaktım. Hepsi bakın bekleye bekleye ne hale gelmiş. Yani şu slime üzerinde birkaç değişik uygulama var. En işe yararı da sadece suyla olan oldu. Bakın. İşte burası. Buralar çok da güzel sayılmaz. Kabuklaşmış zaten. Kapak falan kapatmamıştım. Dedim ya ben bunu çöpe atacaktım. Atmadan önce sizlere göstereyim dedim. Bakın alt tarafı kurumamış. Bakın nasıl da güzel. Cam gibi değil mi? Buzlu cam. Evet, bir gece beklettikten sonra bu hale alıyor slime'ımız. Cam gibi olmuş bile. Ama elinizde bir süre oynadıktan sonra bakın tekrar kabarcıklar oluşmaya başlıyor. Yok, bundan zaten iyi bir sonuç beklemiyorum. Bu benim deneme çalışmamdı. Bunu atacağım. Evet, şimdi yaptığım slime'a biraz daha bakalım. Gayet güzel. Slime'ım çok güzel oldu. Kıvamı çok beğendim. Çok yumuşak olduğu zaman slime elimizde durmuyor. Akıyor gidiyor. Bu kıvam bence çok güzel. Çok sert olunca da kopuyor. Videonun başında sıcak su dedim arkadaşlar ama benim kullandığım su biraz daha ılıktı. Yani elim dayanabilecek kadardı. Eğer sıcak su kullanırsak slime'ımız daha yumuşak olacaktır. İlk denememi hatırlayan arkadaşlarım var mı? İlk denememde soğuk su kullanmıştım. Belki de o yüzden bayağı bir zorlandım. 3 kez denedim. Üçüncüde anca tutturabildim. Evet, tutkalsız boraksız slime'ımız işte böyle oldu. Çok kısa sürede çok güzel kıvamda bir slime yaptım. Bu ürünü guargama benzeten arkadaşlarım olmuş. Ama bu guargam değil arkadaşlar. Ve ben daha önce guargamla bir slime de yapmadım. Hani benim öyle bir tarifim yok. Guargamım var ama henüz deneme fırsatı bulamadım. Ama bence bu ürün ne guargamı aratacak ne de yüz maskesini aratacak ya da tutkalı bile aramayacağız. Bakın tutkaldan daha az zararlı oldu.
Kesinlikle zarar olmadığını bildiğim ama yine siz yine bir araştırın. Kesinlikle kokusu yok. Elime hiçbir zarar vermiyor. Bir yakma ya da ne bileyim farklı bir kaşıntı falan hiçbir şey yok. Tutkal kullandığımız zaman mutlaka genzimiz yanar. Kokusuna bazen tahammül edemeyiz. Ama bu ürün çok güzel. Evet, 3 renkte yapacağız dedik. Çünkü 3 rengim var. Slime'ı 3 parçaya ayırıyorum. Üçünü de ayrı ayrı renklendiriyorum. Biraz daha kırmızı ekleyeceğim. Çünkü yoğun bir kırmızı istiyorum. Sanki tutkalla yapmışız kadar keyifli. Kesinlikle tutkal aratmayacak bir ürünmüş. Çok güzel slime oldu. Çıkan seslere bakın. Yine biri bana dur diyebilir mi? Bu haliyle bile oynaması çok keyifli. Bir de bunların jel olduğunu düşünemiyorum. Ama ben daha yoğun bir pembe istiyorum. İşte bakın ojelerim gibi pembe istiyorum. Acaba ojemden mi biraz eklesem? Ama jel slime istiyoruz. Bence olmaz. Oje ekleyemem buna. Ama keçeli kalemi çıkartıp içindeki keçeyi biraz suda bekletirsem ve o suyu bunun üzerine eklersem ve elde ettiğim pembe suyu da bu slime'a karıştırırsam herhalde rengi daha da pembe olacaktır. Bunu bekleme aşamasında da yapabilirim. Şimdi hazırladığım bu slime'ları kaplarına yerleştireceğim ve bir günlük uyku için onları bekleteceğim. Slime'larım yavaş yavaş yayılıp kabın şeklini alacaklar. Ben de biraz yardımcı olayım. Evet arkadaşlar, slime'larımı bir gece bekleteceğim. Şu pembeye birazcık daha keçeli kalem suyu ekleyeceğim. Hadi bir gün sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, slime'larım hazır. Bakın cam gibi oldular. Bu slime'ları dün akşam saat 12.30-1 arası yapmıştım. Ve biraz önce gidip kontrol ettiğimde slime'larım çoktan olmuş. Yani 24 saat beklemeden, yani bir gün beklemeden slime'larım cam haline gelmiş arkadaşlar. Şu anda saat 7 ve tam 24 saat olmasını beklemeden sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu ürün gerçekten mucize gibi. Bakın daha önce de cam slime denemelerim olmuştu ama hiç bu kadar kısa sürede sonuç almamıştım. Ve renkleri de muhteşem oldu. Şimdi size bu slime'ları daha yakından göstereceğim.
Yaparken fark etmişsinizdir, katı bir slime oldu. Öyle akışkan yapış yapış bir slime değil. Bakalım kıvamı nasılmış. Kesinlikle ele yapışma yok. Durun şu arkadaki renkleri alayım, daha rahat görelim. Hava biraz sıcak ve elime yapışıyor. Çok güzel olmuş arkadaşlar ya. Keşke biraz daha fazla yapsaydım. Ben alışkın değilim böyle minnacık slime'larla oynamaya. Evet, kırmızı slime'ım işte böyle olmuş. Şimdi diğerlerini bir inceleyelim. Hangisiyle devam etsek? Sarıyla devam edelim. Bakalım sarı nasıl olmuş? İçinde birazcık kabarcık kalmış. Belki biraz daha beklemesi gerekiyordu. Ama tabii ki ben diğerlerini açmışken bunu da açmak istedim.
Evet, slime'ım tekrar oynadıkça kabarcıklar oluşmaya başladı. Eğer bu slime'la nazikçe, kibarca oynarsanız belki daha az kabarcık oluşabilir. Ama ben tabii ki dayanamıyorum. Oynamaya doyamıyorum. Sürekli bu slime'ları böyle mıncıklıyorum. Ve slime'ım böyle cam slime'dan çıkıyor. Jöle gibi değil mi? Evet arkadaşlar, sarı cam slime de işte böyle olmuş. Pembeyi de gösterdikten sonra fikirlerinizi soracağım. Ve işte bu da pembe renkli cam slime'ım. Renk çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Açıkçası benim favorim pembe oldu. Sizin favoriniz hangisi? Evet, hadi bakalım. Sorumu işte sordum. Bu üç renk arasından sizin favori renginiz hangisi? En çok hangi slime'ı beğendiniz?
Evet arkadaşlar, bu videoda tutkalsız, boraksız cam slime yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın. Ay çok özür dilerim, yine geri geldim. Bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Videonun altındaki paylaş butonuna tıklayarak videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı sakın unutmayın.